Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in çok romantik görüntüleri gelmiş oldu. Sizler için muhteşem kareler paylaşmaktayız. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in Sen Çal Kapımı yirmi sekizinci bölüm çekimlerinden olan muhteşem fotolarını paylaşmaktayım. Ve oteli de sizler için görüntülemiş olduk. Sen Çal Kapımı bu otelde gerçekleşiyor. Muhteşem sahneler işte burada gerçek olmuş oluyor. Sizler için daha güzel videolar paylaşacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Mükemmel çiftimizin mükemmel görüntüleri her zamanki gibi göz okşamaya devam ediyor. Hande Erçel muhteşem çekimlerinden olan kareleri bizler için paylaşmış. Muhteşem selfie'ler ve çok romantik görüntüler yer almakta. Biliyorum herkes Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi sekizinci bölümünü sabırsızlıkla bekliyor.